Merhaba Doğa Koleji öğrencileri. Elif öğretmenle matematik dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bölme işlemini öğrenelim. Ders 1. Çocuklar, bölme nedir? Bölme, üleştirmek, gruplara ayırmak demektir. Bölme, eşit olarak paylaştırmak demektir. Bölme, çıkarma işleminin kısa yoldan yapılması demektir. Sevgili öğrencilerim, hatırlarsanız daha önce çarpma işlemini öğrendik. Çarpma işlemi neydi? Uzun uzun yapılan toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıydı. Biz de şu anda uzun uzun yapılan çıkarma işlemini kısaca bölme olarak yapmayı öğreneceğiz. Fakat ilk önce gruplara ayırmayı öğrenelim. 8 tane elmayı ikişerli olarak gruplara ayıralım. Bakalım kaç grup çıkacak? 1, 2, 3, 4. Sayalım. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup. 8 elmayı ikişerli olarak gruplandırdığımız zaman 4 grup ortaya çıktı. Her grupta da 2 tane elma vardır. Şimdi 12 tane elmayı üçerli olarak gruplandıralım. 1, 2, 3, 4. Gruplarımızı sayalım tekrar. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup. Gördüğünüz gibi 12 elma üçerli olarak gruplandırdığımız zaman her grupta 3 tane elma var. 4 tane grubumuz var ve her tabakta 3 elma görüyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi 8 tane elmayı 4 çocuğa eşit olarak paylaştıralım. Öğrencilerimiz Ela, Naz, Hira, Tutku. Sırayla birer birer veriyorum. Birinci elma Ela'ya, ikinci elma Naz için, üçüncüsü Hira için, dördüncüsü Tutku için. Gördüğünüz gibi 4 elma dağıttım ama geriye hala 4 tane elma var. Tekrar dağıtmaya başlıyorum. Birinci elma Ela için, ikinci elma Naz için, üçüncü elma Hira için, dördüncü elma Tutku için. Ela, Naz, Hira ve Tutku ikişer tane elma aldı. Her birinin tabağında eşit miktarda elma var.
Evet sevgili öğrencilerim, böylece ilk dersimiz sona erdi. İlk dersimizde bölme işleminin tanımını öğrendik ve gruplandırmayı öğrendik. İyi dersler.